Şimdi bu makinamızın bu lastiklerini sıfır takıyoruz. Bir. İkincisi şu lastikleri sıfır taktığımız zaman bir de arkada şurada şu cıs var. Cısı da sıfır taktığımız zaman bu makine revizyon olmuş oluyor zaten. Bir de şu, bu makineleri ee, haftada da olsa on beş günde de olsa şurada iki tane göz var. Der, diyorlar ya iki yüz lira yüz lira devamlı yukarı atıyor. Bu iki gözü devamlı silin. Şöyle. Bunu sertçe kapatın. Şimdi lastiği revizyonu yapılmış makineler parayı bu şekilde sayar. Yani revizyon yapılmış makineler parayı bu şekilde saymasının sebebi bütün ayarlar yapıldığı için, lastikler de sıfır takıldığı için makineler şu parayı attığımız zaman tıkır tıkır sayar. Bu şekilde atmasının sebebi de şuradaki şu kıvrıklardır. Bunu ancak düzeltirsin abi. Tekrar atarsın. Yani bu makinemiz revizyon yapılmış. Çok temiz bir makine. Alacak kişiye hayırlı olsun.